İMOB Mobilya Fuarı'na İstikbal markasıyla damgasını vuran Boydak Holding, yenilikçi tasarımlarını ziyaretçileriyle buluşturdu. Sıra dışı tasarımların estetikle birleştiği ürün grupları fuar ziyaretçilerinin yoğun ilgisini gördü. Son 10 yılda başarılı bir büyüme performansı gösterdiklerini belirten Boydak Holding Başkanı Hacı Boydak, dünyanın birçok noktasına ihracat gerçekleştirdiklerini söylüyor.
Geçtiğimiz yıl gerçekten 2012 yılını biz Boydak ailesi olarak başarılı geçirdik. Her türlü olumsuzluklara rağmen %6 büyüdük. Ondan önceki yıl 2011'de %29 büyümüştük. 2010'da %14 büyümüştük. 2009'da %15 büyümüştük. Her yıl büyüyoruz. Allah'a çok şükür son 10 yılda devamlı büyüdük. Buna emeğe geçen tüm ekip arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Hükümet yetkililerimize teşekkür ediyoruz. Dünyanın her tarafına ihracat yapıyoruz.
2013'te %14 büyüme hedefi koyduklarını belirten Hacı Boydak, önümüzdeki dönemlerde mobilya sektörünün daha da büyüme kaydedeceğini belirtiyor.
2013'te biz Boydak ailesi olarak kendimize %14 bir büyüme hedefi koyduk. Türkiye'mizin de en az %5'in üzerinde ben büyüyeceğine inanıyorum. Ben %4'ü bulacağına inanıyorum. Yani daha rakamlar tam netleşmedi.
Evet, kesinleşmedi.
Ama ben hedeflerimizi gerçekleştireceğimize canı gönülden inanıyorum. İnşallah şu etrafımızdaki olaylar da bir toparlansın. Suriye'deki, Irak'taki, İran'daki olaylar. İnşallah daha rakamlarımız çok artacak. Türkiye'mize güveniyoruz inşallah biz.
Mobilyada sezona damgasını vuran modelleri ise pazarlama ve reklam koordinatörü Bilal Uyanık'tan öğreniyoruz.
Ana üretim kalemlerimiz olan panel mobilya, yatak odası, yemek odası grubunda avantgard tarzlarla birlikte yine her zaman olduğu gibi modern yaklaşımlar geçerliliğini devam ettirmekte ve tüketici tarafından teveccüh görmektedir. Tabii bununla birlikte modernliğin yanında özellikle Türkiye'deki son dönemlerde gelişen ev modellerine dikkate aldığımızda tüketicilere fonksiyonel çözümler sunabilen ve tüketicinin kompakt ihtiyaçlarını karşılayabilecek ürünlerin üretildiğini görüyoruz. Bununla birlikte tabii ki dış görünüş itibariyle döşemeli kumaşlarla da baktığımızda genel klasik trendler hala geçerliliğini devam ettiriyor olmakla birlikte bunun yanı sıra tabii ki modern, biraz daha renkli tarzlara kayış olduğunu söylemek mümkün koltuk gruplarında. Ahşap gruplara baktığımızda ise yine doğanın dokusunu hissettiren, ahşabın sıcaklığını hissettiren o dokuların devam ettiğini fakat ışığın, aydınlatmanın mobilyayla bütünleşerek çok daha böyle fonksiyonel ve tüketiciye dikkat çekici çözümler sunabilen modellerin ön plana çıktığını söylemek çok mümkün.